Mis gibi lezzetli çakallı menemeni yapıyoruz. Malzemelerimiz 3 biber, 2 büyük boy domates, kaşar peyniri, 2 yumurta, tuz, pul biber ve 3 yemek kaşığı tereyağı. Domatesin kabuğunu soymak ve lezzetlendirmek için ocakta közlüyoruz. Közlediğimiz domateslerin kabuklarını güzelce soyuyoruz. Kabuklarını soyduğumuz domateslerin sert beyaz iç kısımlarını çıkarıp büyük dilimler halinde doğruyoruz. Tavamıza 3 ila 4 yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. Erittiğimiz tereyağı içerisine küçük doğradığımız biberleri ilave ediyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Biberler kavrulunca pul biber ve tuz ilavesi yapıyoruz. Daha sonra iri doğradığımız domateslerimizi biberlerin üzerine ilave ediyoruz ve güzelce pişiriyoruz. Domatesler pişince domates ve biberleri iyice eziyoruz. Domatesleri iyice ezdikten sonra kaşar peynir ilavesi yapıp kaşarlarımızı eritiyoruz. Son olarak 2 adet yumurta sarısı ilave ediyoruz. Yumurtamız pişene kadar ocakta tutuyoruz. Mis gibi lezzetli evde kolaylıkla yapabileceğiniz çakallı menemeni hazır. Afiyetle tüketiyoruz. Afiyet olsun.